Dayıdan sen psikoloji bozulur dediğini hiç duydun mu sen?
Hiç duymadım.
İki takat vurdu mu? Anam vallahi psikoloji psikolojiyle düzeliverir ya.
Tabii tabii canım tabii. Aynen.
Öyle, öyle
Aynen doğru. Aynen aynen aynen
Ağlayan çocuk iyi olur değil mi?
öyle.
katılıyorum.
Nasıl?
Ağlayan çocuk iyi olur.
Abi ağlayan çocuktan değil kardeşcağızım, iki takat iki tokat vurdu mu psikolojimiz düzelir.
Bir daha büyük hatalarında önüne geçer.
Ana Kur'an Kur'an kursundan hocadan dayak yediğimizi el, eve gelip de söylemezdik.
Ya dayak demeyelim de tektir diyelim. Kulağını çekerdi yani.
Ya.
Çekme.
Ne çekmesi ya?
Şimdi çocuk hakları, insan hakları Hüseyin abi televizyon
Fal
Ya şimdi
Abi ne çekmesi?
ekranında şimdi.
Falaka
Sen konuşun da bize niye müdahale etmedin diye hesap sorarlar yani biraz işte.
tamam tamam vekilim, şimdi e, Kur'an
Ya bir kulağını çekilmesi lazımdı yani.
bin dokuz yüz çift sıfırlı yıllardı.
çekilmesi lazım.
bin dokuz yüz çift sıfır yalanın bol olduğu yıllardı canım.
Çift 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 sıfırlı bin dokuz yüz altmıştan altmış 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 beşlerde altmış beş altmışlara altmış beşlerde yetmişlerde ondan sonra elli beşlerde filan bunlar vallahi öyleydi. Hocadan hocaya gideriz. Zopa yemeden imkan yok yani. İlla zopa yiyeceksin.
Okula giden zopa.
Okula, okula giden hem de hem de şöyle ellerinizi şey cetvel vururlardı.
Askere askere giden
Cetvelle. Ana askerde. <laughs> Allah. Oh. Şimdi askeri falan dövmek yokmuş.
yapma ya.
Vallahi askeri falan dövmek yokmuş abi.
Özellikle sorarlardı.
Ya komutan dövmüş ne? Üst devre, üst devre. Bir devre önce gelen.
Hmm.
Ya beni general beni general dövdü. General general.
Oo sen şanslı mısın
Vallahi abi vay.
Ana!
Hüseyin abi?
Sen bayağı peki generalden dayak yiyecek kadar ne yaptın muhtar?
Sen generalden.
Ha.